Evet, bunları da oluşturduk. Bakalım malzemesine. Ee, gene çelik malzeme. Bunu da kaydediyorum. Evet, sağ tarafa geçtik. Burada sabitleme plakası var. yetmiş ikiye yirmi dört plakamız. Yeni çizim oluşturdum. Üst düzlemden bakıyorum. Merkez dikdörtgeni aldım. Ölçüleri girdik. Şimdi e, delikler merkezden dağıtılmış. kırk beş milim aralarındaki mesafe. Sağdaki deliği çizecek olursak kırk beşin yarısı kadar sağa gideceğiz. Metrik on ikiye bakalım. on nokta ikiymiş delik çapı. Evet, bunu uyguladık. Şimdi şu tarafa çizeceğiz. Merkezden on iki milim dağıtılmış. Bakıyorum beş buçuk çapı var. Şu merkeze uzaklığı altı milim. Bakalım yataydaki ölçüsü kırk beşin yarısı kadar. Burayla. Evet, konumu bu şekilde. Ee, şunu silmeden önce bir aynalayalım. Dairemi seçtim. Aynalanacak ekseni de seçtim. Ona siliyorum ekseni. Bakalım bunun kalınlığı ne kadarmış. dokuz milim kalınlığı var. Şimdi bunlara bir daha, şuna bir daha açacağız. Bunu da kademe yapacağız. Kadememizin çapı dokuza beş milim. Evet, dört buçukluk yarıçapı dört buçuk olan delikleri çizdik. Şimdi beş milim bunları e, deleceğiz. Evet, burası halloldu. Şimdi metrik on ikiye geçelim.
Burada metrik on iki seçili zaten. Metrik top yapacağız bunu. Kenarı seçtik. Evet, bunu onaylayıp çıkıyorum. Baktım sabitleme plakasında başka bir e, ekstra yok. Kaydedebiliriz. Buna malzeme verelim. Ee, demir elliye e, şimdi bakın buna demir elli malzeme söylemiş ama e, demir çok yumuşak olacağı için çelik olarak malzemeyi uyguladık. Şimdi kaydedelim. Şimdi şu tarafta sıkma kolu yüksüğü var. Onu oluşturalım. Dış çap yirmi, iç çap sekiz. Ve sağ düzlemde çizim açtım. Şöyle bir dikdörtgen oluşturdum. Bir tane de merkez çizgisi. yirmiye sekiz demiştik. Yarısını alacağız. Evet, şimdi kenarlara sekiz milim fillet yapılmış. Giriş kısmına da bir havşa başı açılmış. Uzunluğu ne kadar da bunun? on milim uzunluğu vardı. Onu da on milim yapalım. Şimdi sekiz milim. Ee, bakalım niye yapmıyor? İç çapı sekiz milim. Biz ölçülendirelim. Zaten yarı çapı dörttü. Şu kısımda yirmi milimin yarısı kadar olması lazım. Onu o zaman şeyde yaparız, e, unsurlarda. Şimdi şunu yardımcı çizgiye dönüştürelim. Buraya da bir havşa açalım. Tamam, şimdi bunu döndürerek katı oluşturacağız. Şimdi radyüsü alıyorum. sekiz milimde istenen.
Bir daha kontrol ediyorum. Şimdi radyüs sekiz. Çap yirmi burada. Yarısı on yapar. Zaten e, şurası da sekiz milim. dörtten e, çıkardık. altı milim kaldı. E, yani boy bakı, bakıyorum şeye. Çok da önemli değil bunun radyüsleri. E, küçük bir radyüs atsak da olur. Çok büyük bir problem değil. Yani şuraya iki milimlik radyüs bile yapılabilir. Şimdi buna da malzeme atayalım. Sıkma kolu yüksüğü. Diğerine bakıyorum. Ee, ölçüleri aynı mı diye değilmiş. yedi milim kalınlık var. Burada çap değişiyor. Çizim üzerinden değişiklik yapıp farklı kaydedebiliriz. Yani iç çapı beş olduğu için şunu düşürüyorum. Dış çapı on beş. Kalınlık da yedi milim. Şimdi bunu e, okeyleyip çıkalım. Bunu şimdi farklı kaydedeceğiz. Yine e, sıkma kolu yüksüğü diyeceğiz. Tire iki diyorum. Çünkü ikisi de sıkma kolunda kullanılacak. Ee, burada bir mil var. Sıkma kolu. Yukarıda yapmış mıydık? yüz elli beş. Bu daha kısası. Bunu da yapalım. Bu da alt, alt plakayı sabitlemek için sıkma kolu. Toplam boy seksen. Çap beşten başlıyor. Ön düzlemde çizim açıyorum.
seksen milim. Daha sonrasında iki buçuk milim geldim. Böyle on milim. Dış çapı ne kadar? sekiz milim dış çap. beşten çıkardık, e, üç milim. Yarısı bir buçuk. Şunu ortaya kadar çekelim. Şöyle. Bunu şimdi aynalayacağım. Ve şimdi bunu döndürelim. Ve bunu da kaydedeceğiz. Bunu da sıkma kolu iki diyeceğiz. Burada da bir tane sabitleme pabucu var. Kalınlığı on milim. Dış çapı otuz. Ben parça oluşturuyorum. Sağ düzlemde. Şöyle bir tane dikdörtgen çizdim. Bir de bir tane çizgi çizdim. on milim, otuz milim de çap. Bununla bunu çakıştırıyorum. Bu kenarla da bunu çakıştırıyorum. Tabii otuzun yarısı. Delik çapı yedi milim. Şurası üç buçuk. Şimdi şuradaki kademeleri yapalım. Ee, iki milim içeriye girmiş. yirmi milim de çap var. Yarısı on milim. Buraya da iki milim. Pardon, şu kısmı yapacağız. Şöyle bir ek kısım yapalım. Bu çap yirmi idi. Ee, bu arada şuna bakıyorum. Merkezden vermemiz gerekiyor şu ölçüyü. Şunu merkezden verelim.
Burası iki milim. yirmi milimdi şuradan çap. Ee, yani buradan da on milim yapıyor. Burası da e, yirmi altı milimmiş merkezden. Sonra üçe üçlük pah kırılmış. Ve on üç milim gidiyorum. üç milimde derinlik verdim. Şöyle çizdim eğrimi. Şimdi şuraya e, üç milim bir pah oluşturabilirsek deneyelim. Evet, burada yapmıyor. O zaman katı modelde yapacağız. Şu fazlalıkları trimleyelim. Evet, bu şekilde. Şimdi bunu döndüreceğiz. Ve üç milimlik nerede? Paha gireceğiz. üç milim diyoruz. Şu çap yirmi altı. Ee, paha giriyorum. üç milim ama şurayı kırk beş yapmamışız. kırk beş yaptık. Onaylayıp çıktım. Bu işlem de tamam. Şimdi bunu malzemeye değiştirip kaydedelim. Sabitleme pabucunu da kaydediyorum. Bakalım başka eksik var mı? Şu anda gözükmüyor. Ee, evet arkadaşlar, şimdi e, bütün montaj parçalarını tamamladık. Mengeneyi yapabilmek için. Şimdi e, montaj serisinde de bu çizmiş olduğumuz parçaların tek tek nasıl birbirine monte edildiğini, Toolbox'tan e, basit makine elemanlarını nasıl çağırdığımızı öğreniyor olacağız. Bu video bu kadardı. E, dinlediğiniz için teşekkürler.